Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Y G Y O yine gündemimizde olan bir hisse senedi on bir liraya kadar geldi oldu. Arkadaşlar Y G Y O sekiz yetmişten paylaştığımız bir hisse senediydi. Borsa Bilgini YouTube kanalında. Siz de biliyorsunuz. Borsa Bilgini YouTube kanalında sekiz yetmiş sekizden paylaştığımız bir video Y G Y O. Hemen şöyle göstereyim bakın. Güncel fiyatı on dokuz Kasım'da paylaşmışız. sekiz yetmiş beş videomuzda gözüküyordur zaten. Güzel bir potansiyeli var demiştik. Eder fiyatı arkadaşlar on bir lira on iki lira arasında bir e, net karla hisse başı on bir on iki lira bir net kar açıklandığını söylemiştik. Potansiyelinin yükseldiğini, yukarı yönlü sert hareketler yapıp uzun vadede güzel bir para kazandırabilir demiştik. Yatırım tavsiyesi olmadan. Ee, videomuza geçmeden arkadaşlar kanalımıza e, abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz veya da beğenirseniz like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz, analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ee, bu arada grubumuza katılmak isterseniz de günlük alım satımlar yaptığımız, e, kendi alım satım yaptığımız yerleri paylaştığımız bir grubumuz var. Hangi hisseyi alıp sattığımızı, nereden alıp nereden sattığımızı paylaştığımız bir grup var. Ee, bizim neler yaptığımızı izlemek isterseniz açıklama kısmındaki linkten oraya da katılım sağlayabilirsiniz. Ee, açıklama kısmında WhatsApp grup linkimiz var. Arkadaşlar Y G Y O gayet güzel uzun vadede işlem yapabilecek bir hisse senedi olarak gözüküyor demiştik. Yine aynı şekilde uzun vadede güzel potansiyeller taşıyabilecek bir hisse olarak gözükmekte. Verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. E, alıp sattığınız hisselerden siz kendiniz sorumlusunuz arkadaşlar. Biz sadece olasılık hesaplamalarıyla gidebileceği yerleri konuşuyoruz. Siz e, kendi analizinizi de alın, kendi analizinizi de satın. Şimdi Y G Y O ana trendi artık yukarı doğru kırdı arkadaşlar. Haftalıkta da güzel bir kar potansiyeline doğru gidiyor. Şu anda on iki e, kaçtı orası? Hemen bir bakacağım. on iki T L arkadaşlar e, hedef bölgesi olarak gözüküyor bende. on iki liralara doğru bir yolculuk yapacak gibi duruyor. Buralardan yukarı doğru daha sert hareketler gelebilir. Ana trend artık yukarı doğru dönüyor. Güzel potansiyeller yaratıyor. Daralan kamamız vardı. Haftalıkta daralan kamamızın altından güzel bir fitille güzel bir kar marjı vermişti. Biz bunu e, özel V I P grubumuzda üyelerimizle paylaştık. Onlarla birlikte aldık. yüzde altmışa yakın bir kar marjıyla devam etmekteyiz. Siz de böyle potansiyel hisselerden yararlanmak isterseniz e, WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten gruba katılmak istiyorum şeklinde mesaj gönderebilirsiniz. Şimdi bu arkadaşın elli bir altmış beş defter değeri, yani olabilecek eder fiyatı resmi değeri arkadaşlar elli bir altmış beş olarak gözüküyor. Güzel şeyler yapabilecek.
Bunu uzun vade unutulup, uzun vadeye atılıp beklemek mantıklı bir hisse senedi olarak gözüküyor. Yani gözün kapalı alacaksan bir hisse senedi, ben olsam Y G Y O alırdım. Gayet iyi bir hisse senedi. Bunun gibi hisselerin devamını istiyorsan aç, yorum kısmına böyle hisselerden istiyoruz şeklinde, potansiyel hisselerden paylaşım şeklinde güzel yorumlar bekliyorum. Hissemizi beğendiyseniz bol bol like atın. Ee, videomuzu paylaşın. Böyle güzel e, kardeşiniz sizin için her şeyi paylaşıyor, çekip atıyor. Birazcık siz de kardeşinize destek verin arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz hisseleri ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın.